Kanka benim yanımdaki çar oyun içi hiç konuşmuyor. Tehlikeli. Caitlyn Maitlyn bir şeyler diyor replik. Renata'nın sesi çıkmıyor valla. Artık flash.
Ama eski tadı yok ya onun.
Valla.
Yok ya, böyle bir güçsüz hissettirdi bana Char. Ya da Gwen'e karşı oynadığım için falan da olabilir.
Kanka açılırsın da. Hamster iyi geliyor.
Master'ı ben bayağı geri düşürttürdüm.
Lan şunu kesin artık helal. Ben taşıdım maçı şu an. Oğlum Caitlyn ne kadar rahat bir karakter ya. Keşke sadece bunu oynasam. Ah Renata oğlum. Çok geç W atıyorsun ya. Biraz erken atsa keseceğiz.
Oğlum ne ara geldi? Kanka bu adamın R'si 10 saniye falan ha.
Evet evet. Hızlı kesiyor.
Daha az önce attı, şimdi bir de attı ya.
Edepsiz ya.
Benim ultiye daha 40 saniye var. 40. Olur.
<laughs> O adam yapma. <laughs> Allah Allah.
Ben sağ ol.
<laughs> O adam büyü hasar. <laughs> Patladım şu anda. Of. Her ne? <laughs> İnanılmaz ya.
Bir de inanıyor ya. Maç geçti.
Yaşat.
Mişlerime bak zaten Gwen mi ben oynadığımı görecek kaç kere.
Ne yapıyorsunuz siz? Üçünüz de öleceksiniz zaten. Lere bak kanka, delireceğim he. Deli yapacaklar beni en son.
Diyorsun.
Tribe giriyor, kaçmaya maçmaya çalışıyor bir de.
Utanmaz arlanmazlar.
Nereye kaçıyorsun? Burada Caitlyn oynuyorum ben.
Yeter lan.
Abi selamünaleyküm. Acil bir giriş yaptım.
<laughs>
Bak kanka. Neyse. Tamam.
Sakin ol, sakin ol. Ben taşıdım bu oyunu.
Tamam, her zamanki gibi işte ya. Ben feedliyorum, sen taşıyorsun.
Aynen öyle. Aynı senaryo.
Bir tık jungle bana bakmıyor, ondan da böyle durum.
Bak. Kayısa'nın adını kara deftere yazar mısın Sablık?
Ne yapayım, şey mi çıkayım? O bir tane item var ya. Vurdurtturmuyor uçarı. İsmini unuttum.
Bak hala beni arıyor. Kanka ben yiyeceğim bu adamı he. Yanlış anlamayın ama ben bu adamı yerim acı. Ben bunu çok tilt oldum. Ben bu oyun dik otururum. ADGP bırakırım bu oyun, giderim buradan sonra. Artık yeter çünkü. Yeter. Bu adam çok şekil yapıyor. Yani ben buna bir ADGP hissettireyim. Böyle olmaz. Bak bak kolay oldu molay oldu. Oğlum ulti atarım sana.
Allah Allah.
Kim? Nasıl? Ignite mi attı? Ego? Helal. Al reset al. Kurt. Adamım benim be. Gel lan o benim karmam da var kanka.
Öyle de senin Gwen'in de var kanka. Öyle bir gerçek de var, onu unutma.
Harbi sıkıntı değil, ciddiyim. Sen Kraken'imi buffla. İlk benim eşeğe gel kanka bu arada.
Olur.
Ben artık şey yapayım ya. Bu 300 dingiller gibi dolaşalım biz, tamam mı? Bunlar yapışsın bana. Ben bunlarla oynayayım. Gel karma.
Mid alacağım mid. Ben geldi. Bu nasıl bir şey şu an?
Kanka çok güçlü.
Harbi diyorsun.
Fena güçlü. Biraz oyalarsanız onu orada ben toptan kule açıyorum.
Aç kanka. Ghost'u var mı bunun?
Viego da bottan
Ghost'u.
Ghost'u var büyük ihtimal.
Bana onu diyeceksin.
Ultisi zaten var. Sürekli var ultisi. Flash'ı yaktı değil mi?
Kanka senin adam patladı. Haber vereyim dedim.
Güzel. Güzel. Sevindim.
Çocuk
Mid Tower da patladı o zaman.
patladı. Mid kulesi patladı.
Master Yi geldi bir de.
Ya bağlayamadı çocuk ya.
Master Yi patlamadı galiba.
Bağlasa. Bağlasa alırdık biliyor musun? Cağırt. Sen hayda.
Beni bağlamaz dedi ha.
Bağlayamadı, bağlayamadı. Ben bunu oynayacağım da benim yanımda bir eleman yok kanka. Benim yanıma birilerini verse.
Kanka ben neyim lan böyle?
Sen nasıl kesiyorsun oğlum onu?
Kanka oyunu bitiren hamleyi yaptım. Ne oluyor oğlum? Beni niye pingliyor bu? Herkes orada. Kanka oyunu kazandığımız nokta burasıydı.
Kanka bizim Renata bir ulti attı, birbirlerini kestiler. Kerem hoş geldin. Ejderi kendinize alın. Oğlum onu nasıl kesiyorsun sen harbiden onu?
Kanka oyun tekrarını açalım oyun maç bitince.
Şöyle anlat.
Combo. Animasyon iptalleri, kombolar bir takım.
Kanka. Bak Fatih Hoca'yı bir kesmişim hocam, kusura bakma.
Kanka siz takımda ben boşuna mı Ornn oynuyordum?
Sen Ornn aldıysan böyle oluyor kanka. Ornn al. Sen ne dua atıyorsak Ornn al.
Ornn
Char winner, anladın mı?
zaten o aha dikkat dikkat.
Hani Real Madrid gibi düşün yani.
Vallahi tek atar hepinize. Aynen böyle.
Bana atmadı, karmaya attı kanka şu zımbırtısına.
Oo.
Patladığımız andır he. Baron Nashor 10 saniye kala. Kendine basabiliyorsun.
Ha aynen kendime basmışım.
Bas kendine.
Basılı basılı bak.
Basmış.
Ocak ateşi sorguç.
<laughs> Rastgele tuşlara basmışlar.
Gel senle şeyi güveni keselim diyeceğim de.
Aha.
Yakalandı kaç. Keseriz by the way bu arada.
Kesemeyiz by the way bu arada.
Sal kanka.
Bak şimdi ben tek bile keserim.
Sen tek hallet o zaman. Beni karıştırma işine.
Tamam o zaman dalmıyorum.
3 ay önceki build'i kasan Kai'Sa'yı kesmeye gidiyor.
Kanka Yuumi'sini almış geliyor bak. Benim manyak. Oyun başından beri. Oo kanka. Bu Viego niye hala fightlıyor ya? Brrrr, zınk.
<laughs> Kanka aynısını yaptın. Telif yemeyelim. Riot atmaz inşallah.
<laughs>
Adam borazan olarak doğmuş. Aa. Üflü oğlum.
Vurun bakayım kuleye. Oha.
Bana hız mız verin de range'i yok bunların. Ben buna patlatayım bir iki tane. Bir şey atın bana. Heh?
Kanka bunu alalım çıkalım ya.
Bak bak. Bak Fatih hocama da biraz.
Aman tadımız kaçmasın.
Buna da biraz vurmak lazım ki bak şu an bir darlandılar, anladın mı? Şu an Heh, şu an dediler ki oğlum bu Caitlyn ne yapıyor?
Akıllansınlar değil mi? Al bakayım bunu sen. Ben gözüme kestirdim benimkine.
<laughs>
Evet. Yokmuş.
Kaçın diyorlar bu arada yetkililer.
Bu nerede? Bu bizim
Bana bırakacaksın hocam. Okan 17. ay. Okan'cım. Çok teşekkürler. Kayokan.
kurbağa kayıp.
Kanka bizim red'i sen aldıysan oyunu taşırsın. Ben red bitince geliyorum.
Aa level atlayayım level. Level atlayayım level. Bu ne kanka %100 ne?
Kanka git bir şey ondan kes bir tane.
Ha, gel yaklaş.
Geldim. Renata çok <laughs> iyi oynuyor der bir kendini pingliyor VP.
Tık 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 tık.
Ha bok bok sana. Kanka nah sana baklava yazar mısın?
Yok.
<laughs> Niye bana sesle cevap verebilirsin?
<laughs>
Ha adama yok.
Niye la? Sana bastım oğlum zaten.
Sen basmadın oğlum, bana bastın.
İşte sana bastım.
Ya bu konu kötü yere gidecek.
Ya sen ne <laughs> karıştırma ortalığı.
Kapat konuyu kanka. <laughs>
Oğlum fightlamayın lan ben yokum.
Bu konu. Gel gel yaklaş.
Kanka boruyu çalacağım şimdi de Yasuo'nun W'sundan korkuyorum. Master Yi şuradan gelecek.
Kanka bu çarın W'su varken neyden korkuyoruz ki?
Arkamızdan bile dolaşabilir.
Renata denen karakter çok güçlü değil mi?
Bak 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 karma öldü. Uf şuraya bir flash'e. Kanka Yasuo'nun W'sunu almamız lazım.
Ananın avradı. Kanka ben bayağı oyaladım bunları. Ama yaşayan bir güven var hala. Öyle bir gerçek.
Ulan şu ultiyi yemesem.
Oğlum sen beni... Ya kaç.
Alırsın lan ikisini de.
Yok, skill'lerim yok.
Tut. Bunu düz vursan kesersin bunu. Dangoz bu kanka, yürü. Yuumi geliyor ama.
Hop Q'ya dodge.
Yuumi geliyor.
Çivilim olsa keserim de.
Emanet aldı. Emanet aldı. Burada emanet var.
Farkındayım da.
Tak.
Benim de emanetim geldi kanka.
Tak. Aslanım sağlık. Helal. Al, al emanetini al. Yürü.
Oyun biter miydi la? Bu ne lan, can basıyor bu bana.
Yürü al. Emaneti al.
Kanka adam Yuumi oldu.
Oğlum benim Yuumi'm de var o zaman.
<laughs> Aynen.
200 gold lazım. Ben senin üst ormana el koyuyorum Viego.
Viego'ya da basıyorum.
Alamazsın artık. Bas. Hepimize bastın zaten.
Bastım kanka. Tatsız.
Ornn'u bu yüzden oynuyorsun değil mi? Sırf şu muhabbetten alıyorsun Ornn'u. Duran <laughs> Gurampoku'yu kaçırdım az önce.
Evet.
Ayağınızı denk alın. Kasabaya yeni bir şerif geldi. Kim o tahmin et. Esprim yağmacı şerif. Nasıl espri kanka?
Oo, rezalet.
Çok iyi değil mi?
Bugün şey gördüm ya. Mustafa Vandal adamın nicki.
<laughs> O ne?
Mustafa Sandal işte.
<laughs>
<laughs> İlk bir okudum nicki, doğrusunu unuttum direkt. Lan kimdi lan bu diyorum, düşündüm böyle.
Mustafa Vandal. <laughs> Çok iyi nickmiş.
Şunları bir temizleyelim ya, yardım. Yok mu tarayıcı? Kimsede de tarayıcı yok.
Oğlum fena inikmiş.
Şu şey yapman lazım Adro. Ben senin yanında dolaşayım. Yasuo'nun W'sunu al. Ama öyle önde kanka.
Bir şey olmaz oğlum. Bir şey olmaz.
Aman diyeyim kanka, tadımız kaçmasın. Boruyu çaldım kanka, bilerek beklettim.
Fight bitti. Tamam onu da kesin kendisi.
Oyun bitti kanka, ne fight'ı, oyun bitti.
GG.
Zınk!
Helal. Bak ne güzel baitledim adamları kestik. Oğlum Mustafa Vandal çok iyiymiş.
Kaliteli bayağı ya.
<laughs> Of. Karnımı ağrıttı.
Oğlum kuleye vursanız öleceğim şimdi.
Hayır, hayal ettim bile biliyor musun? Adamın yüzünü Vandal'a falan şopladım. İyice komik oluyor. Gel oğlum.
Aha inhibitor çıkıyor.
Kanka.
Vurun! Vurun, inhibitor çıkıyor, vur! Oh.
O bir canda inhibitor çıksa maçı kaybetsek çok komik olmaz mıydı?
<laughs> Güven de doğduydu yani.